Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bluetooth teknolojisinin nasıl bulunduğunu anlatacağım. Bluetooth, kablosuz olarak cihazlar arasında veri aktarımı sağlayan bir teknolojidir. Peki bu teknoloji nasıl ortaya çıktı? Bluetooth'un tarihi 1994 yılına kadar uzanıyor. O yıl İsveçli bir telekomünikasyon şirketi olan Ericsson, kablosuz kulaklıklar ve diğer cihazlar için kısa mesafeli radyo bağlantısı geliştirmeye başladı. Bu proje, Ericsson'un baş mühendisi olan Wap Hartsen tarafından yönetiliyordu. Hartsen, 2.4 GHz frekans bandını kullanarak düşük güçlü ve ucuz bir radyo çipi tasarladı. Bu çip, farklı cihazların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlıyordu. Bu teknolojiye ilk başta Mechalink adı verildi. 1996 yılında Ericsson, bu teknolojiyi diğer şirketlerle paylaşmaya karar verdi. Nokia, IBM ve Intel gibi büyük şirketlerle birlikte Bluetooth Özel İlgi Grubu'nu, SIG kurdu. Bu grup, Bluetooth'un standartlarını ve lisanslarını belirledi. Bluetooth'un adı ise ilginç bir şekilde Danimarkalı bir kraldan geliyor. Harald Gormsson, 10. yüzyılda Danimarka ve Norveç'i birleştiren ve dişlerinin renginden dolayı Bluetooth, mavi diş lakabını alan bir kraldı. Ericsson'un pazarlama yöneticisi olan Jim Kardach, bu kralın hikayesini okuduktan sonra Bluetooth adını önerdi. Çünkü Bluetooth da farklı cihazları birleştiren bir teknolojiydi. Bluetooth'un logosu ise Harald Gormsson'un baş harflerinin runik alfabesindeki karşılıklarının birleştirilmesiyle oluşturuldu. Böylece Bluetooth hem adı hem de logosuyla tarihe saygı gösteren bir teknoloji oldu. Bluetooth teknolojisi ilk olarak 1999 yılında piyasaya sürüldü. O yıl Ericsson T36 modeli ile ilk Bluetooth destekli cep telefonunu üretti. Aynı yıl IBM ise ilk Bluetooth destekli dizüstü bilgisayarı olan ThinkPad'i tanıttı. Bluetooth teknolojisi zamanla gelişti ve yeni sürümleri çıktı. Bugün Bluetooth 5.2 sürümü kullanılıyor ve bu sürüm daha hızlı, daha güvenli ve daha az enerji tüketen bir bağlantı sağlıyor. Bluetooth teknolojisi sayesinde bugün akıllı telefonlarımızı kulaklıklarımızla, hoparlörlerimizle, klavyelerimizle, saatlerimizle ve daha pek çok cihazla kablosuz olarak bağlayabiliyoruz. Bluetooth hayatımızı kolaylaştıran ve bize daha fazla özgürlük veren bir teknoloji. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Bluetooth teknolojisinin nasıl bulunduğunu anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.